Tepkilerimizi aşırılaştırabiliyor. Hatta bazen kolektif acı kalıplarının, örneğin kadınlarda belirli dönemlerde daha yoğun hissedilebileceğinden falan bahsediyor.
İlginç. Bu acı bedenini fark etmek bile başlı başına bir adım o zaman. Peki tüm bu zihin tuzaklarından ve geçmişin yükünden sıyrılıp o bahsettiğin varlık haline, yani şimdiye nasıl daha sıkı tutunabiliriz? Çünkü zihin sürekli ya geçmiş pişmanlıklarında ya da gelecek kaygılarında geziniyor gibi, değil mi?
Evet, maalesef öyle. Zihin için şimdi çoğu zaman ya bir engel ya da bir hedefe ulaşmak için aşılması gereken bir basamak gibi görülüyor. Ama Tolle diyor ki hayatın kendisi sadece ve sadece şimdiki anda yaşanır. Geçmiş bitti, gelecek henüz yok. Elimizdeki tek gerçeklik bu an.
Tek gerçek an, evet.
Psikolojik zaman dediği şey, yani zihnin yarattığı o geçmiş pişmanlıkları ve gelecek kaygıları acının ana kaynağı. Bu anı olduğu gibi kabul etmeyi öğrendiğimizde zihnin yarattığı acı döngüsünden çıkmaya başlıyoruz.